Merhaba sevgili kardeşim, hoş geldin, sefa getirdin. Seninle beraber bugün altıncı sınıf birinci dönem ikinci yazılıyı çekiyoruz. Bu bizim üçüncü yazılı videomuz kardeşim. Yani sadece birinci dönem ikinci yazılı ile alakalı üç tane yazılı videosu çekmiş oluyoruz bununla beraber. Lütfen hepsini tek tek izleyelim. Takibini güzel bir şekilde yapalım. Şimdi burada gördüğün gibi yazılıda çıkabilecek soru tarzları nelerdir? Direkt ben onlarıyla nokta atışı burada sana soru sordum kardeşim. Bu soruların birçoğunu göreceksin yazılında. O yüzden takibini çok dikkatli yapalım. Hemen birinci sorudan başlıyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada gördüğüm birinci soruda bana demiş ki bir bölü sekizi vermiş. Küçük üçgen demiş. Küçük beş bölü yirmi dört ise üçgen hangisi olabilir? Şimdi bu soruyu yapabilmek için ne yapacaksın? Tabii ki paydalarını eşitlemen lazım. Bak bunun paydası sekiz, buranın yirmi dört. Gel bunu bir eşitleyelim. üç ile çarptık burayı. Burayı bir ile çarptık. Şimdi sol taraf ne oldu? üç bölü yirmi dört oldu. Küçük üçgen. O da küçük beş bölü yirmi dört. Şimdi burada zaten görüyorsunuz değil mi? üç ile beş arasında hangi kesir var? Tabii ki dört bölü yirmi dört var. Mesela benim üçgenim dört bölü yirmi dört olabilir. He, şıkların durumuna göre belki de bunları kırk sekiz ile eşitlemen gerekebilirdi. O ayrı konu. Şimdi bakalım şıklara bakıyoruz. A şıkkında bir bölü altı var. Çünkü olabilirli soru. Birden fazla ihtimal var burada kardeşim. B şıkkı bir bölü dört, C şıkkı bir bölü üç. Hemen eşitleyelim bunları da. Kaçta? yirmi dörtte eşitleyelim. Şimdi burayı dört ile çarptığın zaman yirmi dört oluyor. A şıkkı dört bölü yirmi dörttür. B şıkkı ne kardeşim? altı ile çarptığın zaman altı bölü yirmi dört. C şıkkı da sekiz ile genişlettiğin zaman sekiz bölü yirmi dört. Burayı da on iki ile genişlettiğin zaman on iki bölü yirmi dört. Baktığın zaman burada arada olan hangi kesir var? dört bölü yirmi dört var. Gelirsin A'yı işaretlersin. Tamam mı güzel kardeşim? beş puan da bu şekilde almış olduk. Şimdi şöyle yorumlara güzel yorumlarımızı yapalım. Notumuzu beklediğimiz notu atalım güzel kardeşim. Yazalım oraya hangi notu bekliyorsak. Yani bu çalışmalar nasıl gidiyor? Matematiği seviyor musun, sevmiyor musun? Ben de en güzel yorumu güzel kardeşim orada sabitleyeceğim. Bakalım kim en güzel yorumu yazmış olacak sevgili arkadaşlar. Veya yorumunu tutturan, hocam ben doksan yazmıştım videoya. Yazılıdan sonra tam doksan aldım. Bakalım öyle çıkacak mı güzel kardeşim? Hemen biz ikinci sorudan devam edelim. İkinci sorumuzda bir tane işlem sorusu. Bunlara artık çok alıştım. Birçok soru çözdük bununla. Çünkü çok önemli. Yani şu soru senin lisede bile karşına çıkacak. Önemli güzel kardeşim. O yüzden bileceğiz bunu. Şimdi burada bizim paydamız sekiz, on iki. Bak bunun paydası ne? bir. Gizli bir var. Toplama çıkarma yapmak için neyin eşit olması lazımdı? Paydaların. Nasıl eşitleyeceğiz? Gelirsin bak burayı üç ile çarparsın ne olur? yirmi dört olur. Bunu iki ile çarparsın yirmi dört olur. Bunu da on iki ile genişletirsin yirmi dört olur. Tamam mı? Şimdi sol taraf ne oldu? üç ile altıyı çarptık on sekiz. üç ile sekizi çarptık yirmi dört. Yani ben burada ne yaptım? Genişletme yaptım güzel kardeşim. Niye? Çünkü toplama çıkarmada paydanın eşit olması lazım. Artı iki ile dördü çarptık sekiz. iki ile on ikiyi çarptık yirmi dört. Eksi on iki ile biri çarptın on iki. on iki ile biri çarptın on iki. E şimdi artık olay bitti. on sekiz sekiz daha ne yapar? yirmi altı. Değil mi? Bak şurası yapıyor. yirmi altı bölü yirmi dört yapıyor. Eksi on iki bölü yirmi dört. Çıkardığın zaman ne oldu burası? on dört bölü yirmi dört. Ha bunu sadeleştirmen gerekebilir. Kaça bölersin güzel kardeşim? Tabii ki de ikisi ikiye bölünüyor. iki ile sadeleştirirsin. yedi bölü on iki. Demek ki bu sorunun cevabı da yedi bölü on iki. Bu şekilde halletmiş olduk. Biz hemen diğer sorumuza geçelim.
Gördüğün gibi sayılarını küçükten büyüğe sıralayınız diyor. En sevdiğimiz soru tarzları, çünkü en kolay soru tarzları. Neden? Direkt asansör taktiği yapıyoruz. Sevgili arkadaşlar, asansörü yaptığın an olay bitiyor. Ne demek asansör? Şimdi asansörü düşün. Ama önce bir şunu dışarı çıkarman lazım. Mutlak değer içinde eksi on dört. Nasıl dışarı çıkarıyorduk bunu? Bak, çamaşır makinesi düşünüyordum bunu. on dört tane kirli çamaşır var. Dışarı nasıl çıkar? Artı on dört temiz çamaşır olarak. Dolayısıyla en yukarıda olan asansörde kim bu? Yani eksi on dört, pardon küçükten büyüğe sıralıymış. O zaman en küçük, en aşağıda olan kim? Eksi sekiz. Demek ki eksi sekiz küçük diyeceğiz sıfıra. O da küçük. Mutlak değer içinde eksi on dört diyeceğiz. Bu soru da kolaydı değil mi? Aldık mı buradan da bir yedi puanımızı? Ha güzel kardeşim. Gönder gelsin diğer soru diyelim. Hızlı bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Bu arada yazılıda diğer notların nasıldı sevgili kardeşim? İstersen onları da bizimle paylaşabilirsin. Fen nasıl geçti? Sosyal bilgiler dersi nasıl geçti? Tamam mı? Onlar nasıldı? Bir at bakalım. Videolara yaz. Görelim notlarını. Hemen geliyor buraya. Nisa kitabının beş bölü, beş bölü on birini okuyor diyor. on beş sayfa daha okusaydı kitabın yarısını okumuş olacaktı. Buna göre kitabın tamamı kaç sayfadır? Bu sorulardan daha önce çözdük. Şimdi burada sadece sıkıntı şu. Şu on bir var ya, on bir. on birin yarısı böyle küsuratlı olduğu için, yani tam çıkmadığı için bazı arkadaşların kafasını karıştırıyor. Ama e, genişletme yapabilirsin. Şimdi Nisa kitabın beş bölü on birini mi okumuş? E gel bunu iki ile çarp. Yani Nisa kitabın on bölü yirmi ikisini okumuş aslında. Tamam mı? Şimdi bir tane kitap var. on bölü yirmi ikisini okumuş. E bana diyor ki on beş sayfa daha okusaydı yarısını okuyacaktı. Şimdi bu yirmi ikinin yarısı nedir? on bir bölü yirmi iki değil midir? Şimdi Nisa on bölü yirmi iki okumuş. Eğer on beş sayfa daha okusaydı, demek ki şurada bir on beş sayfamız var. Ne kadar okumuş olacak? on bir bölü yirmi iki. E o zaman şu on beş sayfa neye denk geliyor kardeşim? bir bölü yirmi ikiye denk geliyor bak. Demek ki kitabın bir bölü yirmi ikisi on beş sayfaymış. E bana tamamını soruyor. E şimdi kitabın bir parçası on beş sayfaysa tamamı yirmi iki parça. Gelirsin yirmi iki ile on beşi çarparsın sevgili kardeşim. Ne olur buradan çarptığında? Kafadan çarpalım. iki yüz yirmi. beş ile çarptın yüz on. üç yüz otuz sayfaymış. Bu kadar mevzu. Anlaşıldı mı? Sen kitap okuyor musun sevgili kardeşim? En son okuduğun kitabı bizimle paylaş. Hangi kitap okudun en son? Ben tarih kitaplarını çok seviyorum. Tarih kitabını okumasını da çok seviyorum. Yani hepimizin tarih kitaplarını okumamız lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Tarih kitapları heyecanlı geliyor ama okuduğun kitaba da dikkat et. Öyle her kitap okunmaz. Neden? Ya sen şimdi her yemeği yiyor musun? Hayır. Her kitabı da okuyamayız. Seçici olacağız. Nasıl ki yediğimiz şeyi seçiyoruz, giydiğimiz şeyi seçiyoruz, okuduğumuz kitabı da seçeceğiz güzel kardeşim. Çünkü bazı kitaplar kasıtlı yazılmış. Niye kasıtlı yazılmış? Senin gibi, senin gibi güzel kardeşim.
Bu ecdadını, ecdadını, Osmanlı ecdadını insanlara güzel bir şekilde anlatacak olan sizleri tarihinden soğutmak için, tarihimizi bize yanlış öğretebilmek için kasıtlı kitaplar yazılmış. O kitapları da okumayacağız. Dikkat edeceğiz. Tamam mı güzel kardeşim? Hemen biz devam ediyoruz. Bir sonraki sorumuzu açtık. Burada bana diyor ki bir tarlanın önce üç bölü sekizi daha sonra kalanın iki bölü beşi sulanmış. Dikkat et. Önce neyi sulanmış? üç bölü sekizi. Sonra da kalanın iki bölü beşi. Bu tarlanın sulanmayan kısmının alanı yedi yüz elli metrekare ise tarlanın tamamı ne kadardır? Soru zor. Değil mi? Şuraya bir ünlem koyalım. Buraya kadar güzel geldik hocam. Şimdi ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Şimdi burada çok dikkat et. Bir tarlanın önce ne kadarı sulanmış? üç bölü sekiz. Bir tarla çizdim. üç bölü sekizi sulanmış bak. Dikkat. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani önce şurası sulanmış. Şekli çizdikten sonra soru çok kolaylaşacak. Şimdi geriye ne kaldı? Şu kalmadı mı? Bak bana diyor ki kalanın iki bölü beşi diyor. Şimdi kalan bu. Bak bunun iki bölü beşi yani şuraları. Daha sonradan da buralar sulanmış. Bak en son geriye ne kaldı? Şu üç bölge kaldı bak şu üç bölge. Bu üç bölge ne kadarmış? yedi yüz elli. Ee, bana tarlanın tamamını soruyor. Nasıl yaparsın? yedi yüz elliyi önce üçe bölersin kardeşim. yedi yüz elliyi önce üçe böldük. iki yüz elli. Demek ki bir parça iki yüz elliymiş. E, tarla sekiz parçaydı. iki yüz elli ile sekizi çarparız. Olur sana iki bin. Mevzu bu kadar. Anlaşıldı mı? Tekrar anlatıyorum. Soru zor. Dikkat et. Şimdi bir tarlanın önce üç bölü sekizi sulanmış. Şuralar sulanmış. üç bölü sekiz. Daha sonra kalanın. Kalan burası. Bunun iki bölü beşi. Bak tarlanın iki bölü beşi demiyor. Kalanın iki bölü beşi. Bura kaldı. Buranın iki bölü beşi de burasıdır. En son neresi kaldı? Şu üç bölge. Bu üç bölgenin toplam alanı yedi yüz elliymiş. E şimdi yedi yüz elli üçe böldük. iki yüz elli. Bir parça iki yüz elli. Toplamda sekiz parça var. Çarptık. Tarlanın alanını bulduk. Tamam mıdır? Burayı yollayalım. Gelsin bakalım bir sonraki sayfamız. Devam ediyoruz. Yine bir tane işlem sorumuz. Gayet alıştık. Bölmeyi nasıl yapıyorduk? Birinci aynen yaz, ikinciyi takla. Birinci aynen yaz, ikinciyi takla. Birinci aynen yazdık mı? on dört bölü on beş. İkinciyi takla attırdın. Ve bunu çarpıyorsun kardeşim. Yalnız burada çarpma yaparken biz nasıl yapıyorduk? Ya alt üst ya da çapraz ne oluyordu? Sadeleştirme oluyordu. Dikkat et. Bak ya alt üst ya da çapraz. Ya da çapraz. Şimdi burada baktığında beş ile on beş. İkisi de çapraz olarak kaça bölünür? beşe. beşe böldüm bir, beşe böldüm üç. yedi ile on dört. İkisi de çapraz olarak kaça bölünür? yediye. yediye böldüm bir, yediye böldüm iki. iki ile biri çarp ikiye, üç ile biri çarp üç. Mevzu bu kadar. iki bölü üç. E hocam ben şöyle yapsaydım. Nasıl kardeşim? Söyle. Bunu aynen yazdım. on dört bölü on beş. Bunu ters çevirdim. Tamam. E hocam ben şimdi direkt çarpmak istiyorum. Çarp. on dört ile beşi çarptım. yetmiş. yedi ile on beşi çarptım hocam. yüz beş. Şimdi sadeleştireceğim. Uğraşırsın kardeşim. Olur.
Olur ya, sıkıntı yok. Hatta önce şimdi beşe bölersin mesela. Burayı beşe böldün on dört. Burayı beşe böldün yirmi bir. Şimdi gelir yediye bölersin tekrar. Böyle uğraşırsın. iki bölü üç. Aynı sonuç çıkar. Ama ben şunu tercih ediyorum. Buna alışman lazım artık. Çünkü çok soru yaptık bundan. Alta baktığımda gördüğün bunu hemen bileşiğe çevirdik. Çarp topla. Ne oldu? yedi bölü üç. Çarp topla. Ne oldu? beş bölü dört ve çarpıyorsun. Bakıyoruz çapraz sadeleştirme yok. O zaman direkt çarpalım. Burada sakın payda eşitlemeyin. Dikkat edin buna. yedi ile beşi çarptık otuz beş. üç ile dördü çarptık on iki. Tamam mıdır? Sevgili arkadaşlar uyumuyorsun inşallah. Buradasın değil mi? Şöyle bir ayağa kalk bakalım. Bir kendine gel. Şöyle bir evin odanın etrafında bir dolaş. Dersten çok ayrılmadan ama şöyle bir videomuzu duydur, durdur. iki dakika bir hava al, tekrar geri gel. Haydi bakalım devam edelim biz kaldığımız yerden. Burada ne yapıyoruz? Bir tane işlem var. Daha doğrusu aynı işlemin içinde çıkarma, toplama ve bölme var. Nasıl yapacağız? Şimdi bunları parça parça düşün. Mesela ben sana sadece şurayı sorsaydım. Sadece şurayı yapamaz mıydın? Yapardın. O zaman önce burayı yap sadece. Bunu hiç görme. E hocam önce bölme yapılıyordu. Fark etmez ya. İkisi de parantez içinde. Zaten ne önemi var? Ha önce bunu yapmışsın, ha bunu. Tamam mı? Şimdi buraya geldik dört yazdık. Buraya beş. Niye? Payda eşitliyorum. dört ile ikiyi çarp sekiz. dört ile beşi çarp yirmi. beş ile biri çarptık beş. beş ile dördü çarptık yirmi. Çıkarma işlemi var. üç bölü yirmi. Burayı bulduk bak. üç bölü yirmi. Şimdi yan tarafa bakalım kardeşim. Arada artı var. Artıyı koyduk. Bu da bölme işlemi. Birinci aynen yazıyorduk. Yazdık. İkinciyi de ters çevir. Çevirdik ve çarpıyorsun. dört bölü üç. Bak şu ifadeyi ne bulduk? dört bölü üç. Gel bunu da yanına yaz. Şimdi payda eşitleyeceksin. Başka bir şey yok. yirmi üç. Hocam ben bunları çapraz yazmak istiyorum. Yaz. üç, yirmi. Yani payda eşitlemede bu kolay oldu. Çapraz yazıyorsun direkt altına. üç ile üçü çarptık dokuz. üç ile yirmiyi çarptık altmış. Artı. yirmi ile dördü çarptık seksen. yirmi ile üçü çarptık altmış. Ne oldu? seksen dokuz bölü altmış. Tamam mıdır olay? Hızlı bir şekilde biz devam edelim. Neredeyiz şimdi? otuz metre uzunluğundaki ip bir tam bir bölü dört metre uzunluğunda kaç parça ayrılır? Ya hocam bu ne bu? Nasıl bir soru bu? Hiçbir şey anlamadım. Anladın güzel kardeşim. Anladın. Anlamayacak bir şey yok. Matematik o kadar zor değil. Şimdi bu soruyu ben sana şöyle sorsaydım. Buraya çok dikkatli bakıyorsun. Dikkat et. Sorum şu. kırk metre uzunluğundaki ip on metre parçalara ayrılacak. Kaç parça olur? Bak tekrar anlatıyorum. kırk metrelik bir ipim var. on metrelik parçalara ayıracağım. Kaç parça olur? Hocam dört. Nereden buldun dört? Hocam on kere dört kırk. Hayır. Bu dördü nereden buldun? Hangi işlemi yaptın onu soruyorum. Hocam bu dördü şöyle buldum. kırkı ona böldüm. Aynen öyle. E yukarıda da aynı şeyi yapacaksın. Sadece burada gördüğün gibi sayıların yerlerini değiş, şey, sayıları değiştirmiş. Başka bir şey yapmamış. Şimdi bu sefer ipin uzunluğu otuz metre. Parçalarda bu kadar. Demek ki sen ne yapacaksın? otuzu buna Böleceksin bir tam bir bölü dörde. Ve bunun sonucu cevap olacak. Mevzu bundan ibaret. Matematik dediğimiz olay çarpma, bölme, toplama, çıkarma. Hangisini yapacaksın? Hangisini hangisini yapacaksın? Ona karar vereceksin. Birinci aynen yazdık otuz. Şimdi bunu bir bileşiğe çevirelim. Çarp topla beş bölü dört mü? Evet. Sonra da ters çevirelim. Çünkü çarpma yapacağız ya, dört bölü beş. Bunun da altında bir var. Gerisi kolay kardeşim. Hatta şurada bir sadeleştirme yap. beş ile otuz ikisi de beşe bölünür. bir. beşe bölünür altı. altı ile dördü çarp yirmi dört. bir. Dolayısıyla cevap kaçtır? yirmi dört. Anlaşıldı mı olay? Hemen devam edelim. Boşluklara küçük büyük eşiti koyunuz demiş. Asansör taktiği. Hangisi daha altta? Eksi on mu üç mü? Tabii ki bu. O zaman buraya küçük olacak. Buraya bak. Eksi sekiz artı dört. Şimdi artı dört dışarı zaten artı dört diye çıkıyor. Hangisi daha aşağıda? Eksi sekiz. O zaman küçük. Buraya baktığımızda eksi on yedi artı on yedi. Şimdi bu dışarı nasıl çıkıyor kardeşim? Artı on yedi diye. Dolayısıyla bu yine küçük. Burası eksi sekiz sıfır. Bu yine aşağıda küçük. Hepsi küçük geldi. Olabilir. Tamam mıdır olay? Asansör taktiği. Geldik son soruya. Şimdi Zehra. Evet, ne yapmış Zehra? Pasta yapmış. Maşallah maşallah. Güzel kardeşim. Ne güzel. Annesine yardım etmiş. Pasta yapmış. Babasına hediye verecek. Akşam geldiğinde yorgun argın. Babacım senin için pasta yaptım diyecek. Beraber yiyecekler. Oh ne güzel. Anaya babaya hizmet sevaptır kardeşim. Dikkat edelim bu hususlara. Zehra yaptığı pastanın bir bölü yedisini kendine. Bir pasta yapıyor. bir bölü yedisini kendine ayırmış. Ve geri kalanını üç arkadaşına eşit olarak paylaştırmış. Vay be. Kendisine daha az ayırmış. Bak görüyorsun. Sonra buna göre arkadaşlarından her birine pastanın kaçta kaçı düşmüştür diyor. Şimdi bu soruyu kafadan da yapabilirsin, çizerek de yapabilirsin. Şimdi Zehra bir pasta yaptı mı? Evet. Bu pastanın bir bölü yedisini mi kendine ayırdı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şurayı sil. Şura olmasın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet. Kendisine şunu ayırdı. Sonra kalanını da arkadaşlarına paylaştırıyormuş. Kaç arkadaşı var? üç. E demek ki her bir arkadaşına ikişer pasta düşer. iki dilim. E arkadaşına ne kadar düşer o zaman? iki bölü yedi düşer kardeşim. Anlaşıldı mı? Eğer şekli çizersen sorular çok kolay gördüğün gibi. Bu sınavı da bu şekilde bu imtihanı da hallettik ve kaçımızı aldık? Yüzümüzü. Tamam mı? Kardeş matematiğin notuna burada yüz yazalım. Kardeş matematik yüzünü aldı. Sen kaç aldın güzel kardeşim? Yaz bakalım notunu. Anlaşıldı mı? Hadi şuraya birkaç tane rastgele isim yazalım biz de. Bakalım bizi takip edenlerden bu isimlerde olanlar var mı? Mesela buraya ben ne yazmak istiyorum? Ayşe dedim. Zehra dedim. Tamam mı? Sonra ne dedim? Nisanur dedim. Başka ne diyorum? Dikkat et. Merve dedim. Sonra ne dedim? Ali dedim. Başka ne diyorum? Mesela buraya ne diyelim? Emre diyelim. Gördüğün gibi Hasan dedik.
Hüseyin dedik. Öyle güzel güzel isimler. Osman dedik. Ve Ömer dedik. Eğer bizi takip edenlerden bu isimlerde olanlar varsa hocam ben buradayım diye yoklamamızı aldık. Hemen yorumlara yazsın güzel kardeşim. Kardeş Matematik sizinle beraber, hiç merak etmeyin. Yolculuğumuz devam edecek. yedinci sınıf sonra müthiş L G S senesi gelecek. L G S ile alakalı şu an zaten bizim hazırda iki yüz elli üç yüz tane videomuz var. Sen o yüzden hiç korkma kardeşim benim. Hepsini yapacaksın. Güzel taktiklerimiz var. Taktikli videolarımız var. Taktikli derslerimiz var. Matematiği sana sevdireceğiz inşallah. Görüşürüz. Allahu Teala'ya emanet ol.